Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, daha farklı bir videoyla karşınızdayım. Bu bir duyuru videosu. Ne hakkında bahsedeceğim? Bu video fazla uzun olmayacak. E, bu videonun amacı kanalın adı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, kanala yeni arkadaşlarım geldi. O da onlar da kanalın ortakları. E, bu yüzden Alper Oyun T R adını Minecraft Family olarak değiştireceğiz. E, umarım beğenirsiniz şey ya, çekeceğimiz videoları. E, neyse neyse arkadaşım Baran'a veriyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran, kanalın ikinci sahibi. Ee, kanaldaki yenilikleri Alper size söyledi. Daha fazla şey söyleyeceğim ben de onun yerine. Ee, şimdi Minecraft'ta biliyorsunuz hep Android çekiyoruz. Android, hep Android çekiyoruz. Ondan sonra işte şimdi arkadaşım, yani kanalın eski sahibi Alper. Şimdi ortağız. Alper e, kendine yeni bilgisayar alacak. Birlikte online serilere başlayacağız. Modlu Survivor çekeceğiz. Yok, Solar Survivor. Sonra Solar Speed haritaları. E, güzel şeyler olacak yani. Ondan sonra kanala yeni intro gelecek. Her videoda koyabilirsek koyacağız. Yani şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.